Kırılmayan kilo yoktur. Kırılan kişi vardır. Seninle arama girebilecek bir kız yok ama. Hani ama bu da burada dursun. E, sesim çok ekolu çıkıyor diye bir önceki, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunu söylemeden başlayamıyorum. Arkadaşlar canlarım, takipçilerim, bir tanelerim, e, tekrardan hoş geldiniz. Sadece sesimizin çok ekolu çıktığını söylemişsiniz. Biz biraz daha yaklaştırdık kamerayı benimle birebir olun diye. Sonra mikrofon falan bir şeyler yapacağız. Aslıcığım uğraşıyor sağ olsun. Bakalım kim bilir neler. Bu sefer sesiniz çok çıkıyor dersiniz. Çok hızlı konuşuyorum, bağırarak konuşuyorum ya. Şimdi size kırılmayan kiloları anlatacağım. Yani hepimizin ciddi problemi olduğu, hepimizin Instagram'da defalarca sorduğu kırılmayan kilolar bizim ana konumuz bu hafta. Şimdi bir kilo takıldıysa ve kırılmıyorsa biz neler yapabiliriz? Aslında sıralaması çok basit. Birincisi, diyet şeklinizi değiştireceksiniz. O döneme kadar Akdeniz tipi beslendiyseniz o dönem azıcık intermittent fasting yapacaksınız. Veya ketojenik diyete döneceksiniz ya da detoks diyeti yapacaksınız. Kırılmayan kiloları kılan en sağlıklı diyet detoks diyetleridir. Ama bu şu demek değil. Saçma sapan detokslar, bütün gün aynı şeyleri yiyen, beş gün sırf sıvı içen, bunlardan bahsetmiyorum. Mesela benim gibi yumurtayı peyniri veren ama kabakla yoğurdu öğlen ve akşam yediren detokslar gibi düşünün bunları. Yani siz kırılmayan kilolarınızla mutlaka ve mutlaka önce detoksla savaşmaya çalışın. Bu birincisi. İkincisi, neden kırılmıyor olabilir? Bir başka videonun konusu için biz bunları konuşacağız aslında. Yanlış yaptığınız diyetler takılmaya ve metabolizmanın yavaşlamasına neden olabilir. Aynı zamanda yeterli kas kütlesinin olmayışı da kilonuzun takılmasına neden olabilir. Bu yüzden kıramıyorsunuzdur. O zaman spora başlayacaksınız ya da yaptığınız sporun tarzını değiştireceksiniz. Yani oturacağız, sadece yürüyüş yapıyorsak ve bir kiloda çok uzun süre takılı kaldıysak, bu kiloyu kıramadığımızı düşünüyorsak yürüyüşü pilatesle değiştireceğiz. Pilatesi yüzmeyle değiştireceğiz. Çalıştırdığınız kas grupları çok önemli çünkü. Yani büyük bir kas grubu mu çalışıyor, küçük kas grubu mu? İşte ne yapıyorsunuz yani orada? O o kadar önemli ki belki çok rutinde beslenmeniz ve sporunuz çok rutinde devam ettiğinde herkes sıkılıyor rutinden. Beden de sıkılmış olabilir, o yüzden kitlemiş olabilir. Kırılmayan kiloların sebebi bu ve bunu böyle kırabiliriz. En önemli noktalardan bir tanesi de tabii ki tahlilleriniz. Mutlaka bir doktora gözüküp kan tahlillerinizle ilgili takılan ve kırılmayan kilolarınızı söyleyip doktorun bize yardımcı olmasını isteyebilirsiniz. Belki vitamin tavsiye edecektir. Belki mineral tavsiye edecektir. Bir kilo kırılmıyorsa bilin ki bir şeyi yanlış yapıyoruz. Bir vücudun, on üç yıldır bunu iddia ederek söylüyorum, günde baktığım onlarca hasta sayısıyla, bir vücudun takılan kilosu Kırılmayan kilosu tam anlamıyla içeride en fazla bir ay kalabilir. Yani siz elli dokuzsunuz, bir ay elli dokuz olabilirsiniz. Bir ayın sonunda hala elli dokuz gidiyorsa bir yanlışlık var. Ya diyet tipi, ya spor ya da tahlillerle ilgili. Buna dikkat ettiğinizde kırılmayan kilolarınızın kırıldığını göreceksiniz zaten. Bu noktada da minnacık bir şey söyleyeceğim. Şimdi eğer bütün bunları yaptık. Yani Nilay Hoca ben sporumu değiştirdim, seni dinliyorum, tahlil yaptırdım, doktor her şeyi yaptı, her şeyi yaptım. Diyet tipimi de değiştirdim, hala bu kilodayım, beş ay oldu. İlk soracağım soru, hamile misiniz olur? Yani <laughs> genel olarak onu soruyorum ben. Ama tabii ki değilsiniz diyelim ki. Eğer gerçekten gebelik durumu söz konusu değilse ve farkında değilseniz o zaman birazcık diyetten arınmanız gerekir. Biz buna genel olarak yükleme deriz. Yani sizin en azından iki üç hafta diyeti komple çıkartıp, çünkü belli ki psikolojik olarak kapatmışsınız. Orada bizim işimiz biter, vücudun işi biter, psikolojinin işi başlar. Sizin stressiz, ben bu işi yapabileceğim ama sürekli diyeti düşünüyorum, biraz daha odak noktamı değiştirmeliyim, diyetten uzaklaşmalıyım deyip her şeyi iki üç hafta yiyip her şeyden arındıktan sonra tekrar geri dönmeniz lazım. Ben İngiltere'de çok iyi bir diyetisyenle tanışmıştım. Kadın bana şöyle bir şey söylemişti. E, demiştim ki ya hani çok iyi bir diyet reçetesi yazıyorum. Çok iyi kilolar verdiriyorum. Sonra bir geliyor takılıyor ve o kiloyu kıramıyorum. O da demişti ki senin yazdığın diyet reçetesinin üstüne çıkabilecek tek şey. Yani reçete hesaplanır ve matematik bilgisidir, vücut bilgisidir. Tabii ki tık tık alamayabiliriz. Çünkü sizinki de metabolizmadır. Yani bunu şöyle değerlendirin. E, Allah korusun iki tane M M S A'lı vaka oluyor elimizde. Aynı ilaç, aynı tedaviler, aynı düzen, metabolizmaları benziyor, yaşları aynı, kiloları ve boyları aynı ama birini kaybediyoruz, biri yaşamaya devam ediyor. Biz buna onu niye kaybettik diyemeyiz. Çünkü metabolizması bize bu kadar cevap verdi. Ya da dişinizi yaptırıyorsunuz yüz bin liraya diş tutmuyor, on bin liraya bir yerde yaptırıyorsunuz diş tutuyor. Çünkü metabolizması cevap verdi ve herkesinki çok farklı. Bu konuya bence ayrıca bir metabolizma şeyi çekelim Aslı, değil mi?
Evet.
Çok iyi oldu. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim, bunun sebebi stres işte. Yani aslında hiç yumurtalıklarında ve spermlerinde sorun olmayan ailelerin yedi sekiz sene çocuğunun olmaması gibi bir şey bu. Stres yaptıkça kilonuz takılır arkadaşlar. O yüzden her yaptığınız şeye rağmen diyette kilonuz takılıyor ve kırılmıyorsa kesinlikle diyet stresiniz vardır. O diyetisyen de şunu demişti: hiçbir diyetisyen ya da diyet reçetesi stresin önüne geçemez. Sen kişiyi rahatlattığın kadar varsın demişti. Çünkü listeyi yapmayıp eve getirdiğinde, bir kenara atıp sürekli diyeti düşündüğünde, her gün tartıldığında ben niye bu kiloyu kıramıyorum, bir daha kıramazsam intihar ederim, bir daha diyet yapmam, çıkınca hamburger yerim dediğinde senin işin bitiyor demişti bana. Gerçekten öyle oluyor. O yüzden sakin sakin yol arkadaşımıza güveniyoruz.
Herkes takılır, bunu biliyoruz. Ben de takıldım. Gerekirse ara veriyoruz. Gerekirse devam ediyoruz. Tüm söylediğim şeylerle kiloyu kırmaya çalışıyoruz. Bunun altına da aslı kocaman şey yazalım. Kırılmayan kilo yoktur. Kırılan kişi vardır. Kilo, kiloyu kıramadığınızda sizin duygularınız kırılıyor, inciniyor çünkü. Ama dayanmalısınız. Psikolojinizi sakinleştirmelisiniz ve bu gerekirse takıldıkça da bu videoyu defalarca izlemelisiniz. Kocaman öpücüklerimle kanalıma abone olup sevgili Aslıcığımı ve beni takip edip bir de altına güzel yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Bu arada burada verdiğim bilgilerin günü gününe daha fazlasını Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Hemen Instagram'ıma da girerseniz çok sevinirim. Bir takip oraya da kocaman öpücükler.